Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hasan Durukan, kanalımı ziyaret ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün Golem Volk binici saldırısı nasıl yapılır? Ana bina 8 ve ana bina 9 için nasıl yapılır? Bunu anlatacağım arkadaşlar. Hemen saldırıyı açarak göstermeye başlayalım. Önceki anlatımlarımda saldırı üzerinden pek gitmemişim. O yüzden şu an saldırı üzerinden gidiyorum arkadaşlar. Klan Kalesi'ni görüyorsunuz. Burada sol tarafta bulunan bu iki defansı ve sağ tarafta bulunan görünen bu tüm defansları iki goleme paylaştırmak gerekiyor. Eğer sol kanattan girmeyi düşünüyorsanız. Hangi tarz girerseniz girin, hangi yönden girerseniz girin, Golem Volk binici de bunu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü golemler eğer bir tane defansı bile dışarıda bırakırsa biliyorsunuz o dışarıda kalan defanslar büyücülerinize, volklarınıza ya da kralınıza vurabiliyor. Bu da istemediğiniz bir durum oluyor. Evet, klan kalesini de bu şekilde çıkarıp ardından hemen golemin arkasına çekiyoruz. Golemin arkasında da büyücüler için kolay bir yem oluyor. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar bakacak olursak tüm defanslar, sol kanattaki tüm defanslar tamamen golemlere dönmüş durumda. Ancak burada siz benim yaptığım gibi erkenden kırmayabilirsiniz duvarı. Ancak erkenden kırarsanız golemler sağa sola, yani ortaya gideceği için defans kafasını değiştirecektir. Evet, şu an arkadaşlar, şu an Volk'ların canı tamamen full. Orada sadece Golemitin canı kırmızı içeride ve Volk, hiç Volk kaybetmedik. Şu an Volk'lar köyün yarısına girmiş durumda ve çok da fazla defans kalmış değil. Elimde bir de biniciler var görüyorsunuz. Bu şekilde girişi çok iyi yaptığınızda zaten artık bundan sonra bahsedecek pek bir şey kalmıyor arkadaşlar. Tabii ki binicileri gördüğünüz gibi aşağıdan top ya da okçu kulesinin olduğu bölgelere gönderiyorum. Evet, şu an bir de klan kalesi binicileri geldi gördüğünüz gibi. Şansınız yaver giderse, ki illaki gidecektir, bir bölük binici, yani 5 binici ya kendi gönderdiğiniz 5 binici ya da klan kalesinden gönderilen 5 binici dev bombaya pek maruz kalmadan 2-3 tane daha defans indirirse zaten köyü üçlemenizde herhangi bir sıkıntı kalmayacaktır arkadaşlar. İlk girişe tekrar tekrar bakabilirsiniz. Sadece bu şekilde anlatabiliyorum bunu. Ana bina 8 için böyle arkadaşlar. Bir de ana bina 9 için bakalım. Genel olarak ana bina 8 ve 9 için bunu anlatıyorum. Fakat her türlü ana binada bu tarz denenebilir arkadaşlar. Ana bina 8 ve üstündeki, yani ana bina 10'dan bahsediyorum. Ana bina 11 için bile geçerli tabii ki bu. Ancak onları şu an burada anlatmıyorum. Çünkü orada kraliçe şifacı işin içine giriyor. O yüzden daha komplike oluyor. Ve evet, şu an ana bina 9 Bir köyü açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki defanslara golemleri göndererek arkasına da büyücüleri koyarak tamamen burayı temizlemeyi amaçladım arkadaşlar. En yoğun ateşi alacak tarafa da 5 seviye golemi gönderdiğimi çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Şu an büyücülere hiçbir hasar vurulmuyor gördüğünüz gibi. Sadece orada iskelet çıktı. İskeletler indirdi ve splash damage'ler büyücülerin canını yavaş yavaş indiriyor. Gördüğünüz gibi sol taraf tamamen indi arkadaşlar. Burada zehiri, şifayı, atlamayı ard arda atmak gerekiyor ve tabii ki burada temel amaç şu: 11 tane gördüğünüz gibi binicim var arkadaşlar. Golem ve Volklar ile, yer ordusu ile, yani girdiğiniz ana ordu ile rakibin şu an benim yaptığım gibi çekirdeğine ulaşmak arkadaşlar. Çekirdeğinde neler var peki? Tesla'lar var, gizli Tesla'lar ve X yayları var. Bunlar çok ağır defanslar arkadaşlar. Özellikle ana bina 9 için çok ağır bunlar. Yani Tesla için düşünecek olursak ana bina 8'de de mevcut fakat eğer çok fazla yükseltmemişse seviyesini ve 3 yan yana değilse çok fazla büyük bir tehdit olmayacaktır diye düşünüyorum. Her neyse, yer ordusu ana ordu ile bu çekirdeğe girdikten sonra biniciler ile gördüğünüz gibi son defansları temizlemek aşırı basit oluyor arkadaşlar. Bu tarz saldırılarda en önemli şey giriş arkadaşlar. Girişi doğru düzgün yaptıktan sonra hiçbir şekilde alamayacağınız köy yoktur diye düşünüyorum. İstisnalar dışında diye ekleyeyim. Evet arkadaşlar, Golem Valk binici için anlatabileceğim şeyler bu kadar. Çok da fazla ayrıntıya giremiyorum ezber olur diye. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.